Tarkan Bey'e soruyorum. Onca kitap okudu Sümerlilerle ilgili. Vardığı nokta neydi? Yani o merakı, o kitabın sonunda ne noktasına getirdi kendisini?
İnsanları yönetemiyorlardı. Çünkü çok genişledi. Köy, kabile sisteminden genişlediler, şehirleştiler ve yönetemez hale geldiler. Bundan dolayı görünmez kameralar icat ettiler. Tanrılar. Bak diyor, eğer ki sen suç işlersen biz görmeyebiliriz ama Tanrı görüyor seni. Ve bu şekilde dini ürettiler.
Bütün köklerimizi okudunuz mu? Sadece Sümerlilerle ilgili mi bu kadar bilgiye sahipsiniz? Onu merak ettim.
Yok, tabii köklerimize kadar gittim.
Hmm.
Ha, Sümerlilerden önce Türkmenistan bölgesinde Anu bölgesi var. Ondan önce Sibirya bölgesinden geliyorlar, çıkıyorlar. Başlangıç Sibirya bölgesinde. Hatta baktığınız zaman bu Eskimo'lar, onlar da çekik gözlüdür. Amerika'daki Mayalar da çekik gözlüdür. Tapınakları hemen hemen aynıdır Sümerlilerle. Dünya buz olduğu zaman bunlar dağılıyorlar. Gidiyorlar Amerika kıtasına falan. Buzlar eriyince orada kalıyorlar. Bunlar da baktığınız zaman aynı bilgiyi Türkmenistan bölgesinden taşımışlar. Hindistan bölgesinde Hindikuş mu? Bir bölge var. Oradaki tapınaklar da aynı şekilde.
Hindikuş.
Aynen o bölgede onlar da yani Türkmenistan kökenli.
Hindikuş.
Hepsi Türkmenistan'daki Anu bölgesinden çıkmış, dağılmışlar. Bilgilerini götürmüşler. Kimisi Mayaları oluşturmuş. Kimisi Eskimo'yu. Eskimo'lar ilerleyemedi çünkü buzdan dolayı alternatifleri yoktu. Hindistan bölgesinde de ilerlemişler. Bayağı bir ileri medeniyet kurmuşlar. Ortak Türkmenistan bölgesinden çıkıyorlar. Medeniyet diyelim. Ondan önce Sibirya bölgesinden geliyorlar.
Hı hı.